Merhaba İkizler Burcu, yükseleni ikizler olanlar ve Ay Burcu İkizler Burcu olanlar. Evet, e, sizlerin de e, Nisan videolarını çekmek üzere karşınızda bulunuyorum. dört Mart Venüs gerilemesinden bir başlayalım efendim. Halen devam ediyor. on beş Nisan'a kadar da devam edecek. E, on Nisan'da başlayacak olup da üç Mayıs'a kadar sürecek olan da bir Merkür Retromuz var. Yani iki gezegen birden Nisan ayı içinde gerilemiş olacak. Evet, Merkür gerilemesine de dikkat edeceğiz dedik. Venüs zaten konfor alanımızı daraltan, engellemeler, kısıtlamalar koyan bir gerileme e, yaşıyoruz Venüs gerilemesinde. Merkür gerilemesinde de yine seyahatlerle alakalı sıkıntılar, işte uçak biletlerimiz e, ya da yolculuk biletlerimiz diyelim. Onun sonrasında e, yapacağımız olduğu, e, yaptığımız ya da organize etmek istediğimiz işlerde biraz engellemeler, kısıtlamalar, zihinle alakalı her türlü işler. Çünkü Merkür zihin e, yöneten gezegendir. E, efendim öyle durağanlaştığı zaman ve de tabii ki e, gerilemeye girdiği zamanlarda böyle atacağımız mesajlara dahi dikkat etmeliyiz. Çünkü biliyorsunuz ki yanlış yerlere mesajlar gidebilir diye Merkür gerilemelerinde sürekli söylüyoruz. Venüs gerilemesinde de e, konfor alanımızı ilgilendiren e, eşyalar, mal, mülk, yani ev, e, lüks eşya, lüks tüketim malları, yani e, bunu çamaşır makinesinden tutun da e, her türlü lüks tüketim mallarını almayın. Dikkat edin ya da alırsanız çok irdeleyin, iyi karar verin tarzında e, konuşuyoruz sürekli. Evet, aşk ilişkilerimizde de bir e, birileriyle tanıştığımız zaman özellikle bekarların önüne çok çıkartır. Venüs gerilemelerinde e, bekarların önüne çok fazla seçenekler çıkar. Tanıştığınız kişileri lütfen on beş Nisan gerilemeden sonra ciddi bir ilişkiye başlayın. Hemen başlamayın diye söylüyoruz. Evet, şimdi bir de dolunay olacak yirmi bir derece terazide ve yeni ayımız var yedi derece Boğa burcunda gerçekleşecek. Nisan ayı içinde yeni ay ve dolunaylarımız artık bütün e, her ay e, oluşla gelen e, gökyüzü şöleni diyorum ben onlara. Şimdi hemen İkizler Burcu'nun e, tarot açılımını yapmalıyız. Yapmaya başlıyoruz daha doğrusu. Nisan ayı için bakalım ikizlerimizi neler bekliyor. Onun sonrasında hemen e, konuşalım. Neslihan Sirine Instagram adresim Neslihan Şirin, e, tanınmış kişi sayfam e, ve efendim Neslihan Şirin YouTube kanalım. E, tanınmış kişi sayfasından ve e, Instagram'dan zaman zaman böyle E, canlı yayınlar yapıyoruz. E, sizin de sorularınıza sürpriz canlı yayınlar cevap vermeye çalışıyorum. E, yetişemesem de çok yoğun bir ilgi oluyor. Yine de e, çoğuna cevap verdiğimi zannediyorum. İkizler Burcu. Evet bakın İkizler Burcu'nun e, birazcık durağanlaşmış. Evet, Venüs gezegeniyle birlikte İkizler Burcu o çok enerjik Merkür'ün çocukları diyorum ben onlara. Biraz durağanlaşmışlar, hatta biraz böyle hani yatan prens, birazcık hastalık ama ufaktan böyle. Çok önemli değil, belirtisidir. E, kendi verdiğiniz kararlardan dolayı bakın e, kılıçlar yukarıya asılmış. Sizin biraz sıkıntı yaşadığınızın e, emaresi olan bu kart Nisan ayının başlangıcında da bakın düşünceler çıkıyor. Önce düşüncelerinizi söylüyorum. Mart'tan beri süre gelen bu düşünceler Nisan'a da aksedecek, Nisan'ın onuna kadar. Bu arada çalışmaya çalışıyorsunuz. Evet, enerjiniz çok fazla olduğu için şöyle e, durup düşünüp kendi içinize dönüp bir sormuşsunuz, düşünüyorsunuz halen ama bu arada normal normal rutin hayatınızı da sürdürmeye çalışan bir İkizler Burcu var karşımızda. Evet. Bu ustalı e, çıraklık kartıdır. Aynı zamanda sizin bir şeyleri öğrenmeye ya bir kurs, burs işte gibi e, yeni şeyler öğrenmeye olan hevesinizi de anlatabilir. E, sizin e, bilinçli olarak bilincinizde geleceğe sağlam bir bakış kartı çıktı. Bu çok çok güzel. Bunu böyle hissedin. Parlak sarı zemine bakan bir erkek her zaman üç olanağı var. Sağlam şekilde sırtını dayamış geleceğe bakıyor. Ama bilinçaltınızda da bir erkek var. Bakın atamadığınız. Şimdi bu ortak olabilir. Ee, İkizler Burcu kadınlarının aklında olan toprak grubundan birisi olabilir. Yükseleni toprakta olmuş olabilir. Ya da sizin e, güven isteğiniz olabilir. Bu kart bir güven kartıdır. Güvenli e, para burcu biliyorsunuz, tılsım kralı. Onun sonrasında güveni temsil eder dedik. Bilinçaltınızda güven istemeniz de çok çok normal olağan tabii ki. Peki Mart ayında bir şeyleri hep olumluya gider diye bekleyerek geçirmişiz. Bakın tılsımların başında bekleyen bir adam var. Olumluya da gitmiş gerçekten. Ee, yine Nisan'ın ortasına doğru, onuna doğru güç kazanacağız. Güç kazanacağız. Demek ki şu kartla şu kart birbirini örtüşüyor. Geleceğe güvenle bakan e, sarı zemindeki e, insan kartıyla e, aslanı e, yularından tutmuş olan, yani tasma diyorum ben ona. Biraz zor tabii ki, aslan terbiye edilir mi? Çok zor tabii ki. Güç kartıdır bu. Bakın sonsuzluk işareti vardır üzerinde. Çok güzel bir güç kazanacaksınız Nisan ayı ortalarına, on beşine doğru. Evet, onunda Merkür gerileme başlıyor biliyorsunuz.
Ama size güç kazandıracak. Yani bu e, onunda başlayan üç Mayıs'a kadar süren bir Merkür gerilemesi sizin içinize dönmenizi, çok o hani enerjinizi böyle sağa sola savrular, savrularak boşa harcamanız yerine biraz içinize dönüp düşünmenizi sağlayacak anlaşılan. Bütün herkes için tabii ki, sadece sizler için değil. Bakın, bakış açınızda sürekli farklı enerjiler var. Yani üçüncü kişiler, üçüncü şahıslar benim ilişkilerimi bozuyor, işime engel oluyor. Üçüncü şahıslar yüzünden ben bunları yaşıyorum. Bakın bu böyle düşünmeniz, bu sizin bakış açınız. Nisan'da da böyle devam edecek anlaşılan ama bu bakış açısını değiştiriyoruz. Bu kişileri hayatımızdan çıkartıyoruz. Mümkünse etrafımıza bile sokmuyoruz. Hani tabiri caizse bakın hep bunlarla mücadele etmek zorunda değilsiniz. Hayatınızdan çıkardığınız anda, arkanızı döndüğünüz anda en ufak bir e, size yanlışta bulunanı hayatınızdan sildiğiniz anda, çünkü İkizler Burcu çok çok sosyal e, sosyal çevreyi sever, sosyalliği sever, eş dost arkadaş toplantılarını sever. Her daim e, İkizler Burcu enerjiktir. O yüzden e, çok fazla çevresi olduğu için etrafında da belki çok lüzumsuz kişiler de olmuş olabilir. E, onlara hayatımızdan şöyle bir güzel elimizin tersiyle ayıklamamız gerektiğini, özellikle Nisan'da ayıklamamız gerektiğini gösteren bir kart. Efendim aslında siz ortamınızda bir imparator gibi sağlammışsınız. Sağlam işler yapmak istiyormuşsunuz. Nisan'da da bu böyle devam edecek. Nisan ayında biraz da mantık yapacaksınız. Yani böyle artık aşkı meşki bir kenara koymanız gerektiğini, çünkü gitgide hayatın gözünüzün önünden fırsatlarla beraber akıp gittiğine şahit olmanın verdiği hüzün sizi sıkıyor zaten. Evet, hayatta çok fırsatlar var ama sizler bir erkek düşünerek ya da bir kadını düşünerek İkizler Burcu belki böyle fırsatları gözünüzün önünden kaçırıyorsunuz. Bakın şu anda mantık yapma e, zamanıymış. İmparator nedir? Mantık kartıdır. Ne yapar imparator? İmparator şunu söyleyelim. İmparator bir kere ülkesini kurtarmayı düşünür. Ülkesini kurtarırken efendim hiçbir zaman ma-, e, duygusallığa yer vermez. Hani Osmanlı'daki gibi tabiri caizse etrafında olan herkesi bile elinin tersiyle iter, gerekirse yok eder ama ülkesini ve imparatorluğunu korur. Sizler de artık böyle duruma gelecekmişsiniz Nisan ayında. Evet, şimdi peki beklenti endişeleriniz arasında Beklenti endişeleriniz arasında efendim. Korkuyorsunuz böyle zalimlik görmekten, kavga çatışma çıkacak aramızda, herhangi ilişkide olabilir, iş arkadaşları olabilir, normal arkadaşlarınız olabilir ya da ilişkide bulunduğunuz insan olabilir. Biraz böyle yine o çok zalim bir kişi bana niye bunu yapıyor, bana zalimlik yapıyor gibilerinden sürekli o insanlarla olan alakanızda karşı tarafı suçlayarak zalimlik yaptığını düşünebilirsiniz. Belki de haklısınız. Gerçekten etrafımızda e, çok kindar, e, intikamcı insanlar var. Onun için ikizlerde de bir hırs var. İşte bunlara karşı sizler çok fazla gardınızı almış durumdasınız. Bakın hala öyle düşünüyorsunuz. Nisan ayında da bu bakış açınızı değiştireceğiz. Çok güzel olumlamalar vereceğim. Zaten e, güzellikler daha bir kart açılımı daha yapacağız. Bakın tepe noktasına bakar mısınız? Tepe noktasına bakar mısınız? Nisan'ın sonuna doğru. İkizler Burcu, bolluk, para, mutluluk. Bakın e, dostlarla birlikte yanınızda, ilişkide olduğunuz insan yanınızda. Çok güzel, bol bol tılsım onlusu. Tarotu bilenler zaten bu kartın bu kadar güzel olduğunu, ne kadar e, hoş olduğunu, hem bolluk, mutluluk, paralı, pullu bir ilişki ya da bir yerlerden bir para akıntısı başlayacak Nisan ayı sonunda diyorum. Baharla birlikte siz de böyle yeni e, kulvarlara yelken açacaksınız. Çok çok güzel olacak. İkizler Burcu her daim o e, hızlı çalışan zihniyle e, bir çıkış yolu bulabilir. üç Mayıs'a kadar sabredin. üç Mayıs'tan sonra da biliyorsunuz bu ayda Merkür Venüs bitiyor, Merkür gerilemesi. E, fakat gökyüzüne biz hükmedemeyiz biliyorsunuz. Sadece ne yapabiliriz? Olumlamada kalırız. Çok dualar ederiz ve kaderi engelleyebiliriz. Kaderi bizler seçiyoruz. Bakın çok dua eden bir insan, başıma musibet gelmesin, belalar benden uzak olsun diyen bir insan, Allah'a yalvaran bir insan, karşısına bela çıktığında ona uğramadan gelir geçer. Çünkü çok güzel dualarda bulunuyor. Ne yapıyorsunuz? Kaderinizi siz tayin ediyorsunuz. Ama siz hayatın akışına kendinizi bırakırsanız, dualar da enerjiyi kontrol etmektir. Dualar en büyük yüce yaradan Allah'a yalvarıştır. Onun yanı sıra Allah'ın yarattığı kainatın enerjilerini harekete geçiren, kendi bilinçaltımızı veren Allah tabii ki. Kendi bilinçaltımızı yönetmeyi öğrenmek için de bir akıl vermiş Allah. Bu kafatasının içine bir akıl vermiş. Demiş ki siz bilinçaltınızı kandırın. Deyin ki olumlama yapın. Ben çok güzel bir hayat yaşıyorum. Ben muhteşem sağlıklıyım. Bakın sürekli böyle söyleyin. Ağızdan çıkan her şey duadır. İkizlerimizin biraz ruhi yapısı bugünlerde karamsar.
Şimdi ikizlerin Nisan'daki hayatı diyoruz. İkizlerin Nisan'daki hayata bakışı diyoruz. İkizlerin Nisan ayının sonuna doğru ve Nisan'daki hayat akışı diyoruz. Üç tane kart çekerek yine üç farklı bölmede. Efendim bakın, hayatınızda hep özgürlük arayışı. O kadar özgürlüğünüze düşkünsünüz ki her daim özgür olmak istiyorsunuz. İlişki istiyorsunuz, sevdiceğinize kavuşuyorsunuz ama diyorsunuz ki ben yine özgür olayım. Efendim işinizde çok güzel yerlere geliyorsunuz ama bu işten sıkıldım, ben yine özgür olayım. Yani onun için her daim bir özgürlüğü arama, bir içine dönme demin dedik bakın fenerle ermiş. Üstelik bu biraz da inanmışlıktan doğan güzel bir güç demektir. Sizin meditasyon yapacağınıza, güzel güzel hayat, hayatınızda güzel spiritüel anlamda da bir şeyler yapacağınıza delalet bir kart. Peki hayata bakışınız nasıl olacak? Bakın Kılıç Kralı sizin kartınız. Kılıç Kralı kraliçeleri e, tarotta e, hava grubunu temsil eder. E, sizler şimdi burada bir erkek çıktı. Bakış açınız bir erkek olabilir ama e, sizler kendiniz çıktınız. Yani sizin hayata bakış açınız iyi yerlere gelmeliyim. Kılıç Kralı gibi mantıklı ve keskin kararlar almalıyım. Soğuk davranmalıyım. Artık böyle herkese iyi niyet yapmamalıyım tarzı bir bakış açısına sahip olmaya başlayacaksınız Nisan'ın ortalarından itibaren. Çünkü bu Merkür gerilemesi sizin iç yapınıza dönüş, biraz dinginlikte düşünmenize fırsat verecek. Bakın, hayat akışınızda Joker var. Biraz delilemesine bir işe atılma, yeni bir hayat var. İkizler Burcu kadersel dönüşümü geliyor sizin için. Yeni bir hayatı seçiyorsunuz. yedi yıl, yedi ile on yıl arası uğraşacağınız konuları seçiyorsunuz. Kader size yeni bir, çünkü zorluyor. Bakın, kader sizi değiştirmek için zorluyor. Zorlayan gezegenlerimizden birisi Uranüs'tür. Değişime açık olan, değişime insanı zorlayan Plüton'dur. Ee, Uranüs sürprizli bir şekilde, ani bir biçimde, insanı böyle ne olduğunu anlamadan biraz da zoraki şekilde öyle bir şey yapar ki siz mecburen o hayatı bırakırsınız, o insanı bırakırsınız, farklı yöne geçmeye çalışırsınız. Yani bunu kendiniz istersiniz. İşte kader sizi e, böyle zorladığı zaman da biraz da bakın yine önünüzü çok görmeden e, köpeğiniz de sizinle birlikte atlıyor oraya. E, azığınızı da almışsınız, cebinizde ne kaldıysa İkizler Burcu atlıyorsunuz yeni bir hayata. Nisan'dan sonra yeni bir hayat akışına doğru ilerliyorsunuz. Hemen melek kartlarınızdan şöyle bir çekiyoruz bakalım yine.
Sizler için. Evet, eşitlik, adalet için bir savaş veriyorsunuz şu anda. Hani ben de aynı şartlarda, ben de herkes gibi olayım, aynı şartlarda olayım. Tamam, bana iltimas geçilmesin ama e, yani en azından bana haksızlık edilmesin tarzı güzel bir e, bakış açısı kazanacaksınız ve lehinize hükümler verilecek. Yani artık kader, e, evren size hak ettiğinizi verecek. Sakın pes etmeyin kartı çıktı. Bakın, adalet kartı kesinlikle pes etmemeniz gerektiğini söylüyor. Hemen bakalım çakra enerji kartlarımızla da sizin enerjik e, ikizlerimizin çakra enerjisini e, kartını seçiyoruz. Dünyada sürdüğüm hayat öğrenmek için ve mutluluğumu tamamlamak için bana fırsatlar sunuyor. Bakın, bir de ikizler çok kararsızdır. Onun için hani diyoruz, bazen gülüyoruz. Bütün değişken burçlar için kafaları sebze çorbası <laughs> diyorum ben. Yaylar, oğlaklar, yani yaylar çok değişken, ikizler, teraziler. O olumlamayı yapın ama en güzel olumlama nedir biliyor musunuz? En doğru kararları veriyorum. Günde yedi kez bunu söyleyiniz efendim. yirmi bir gün en az hayatınız boyunca söyleyiniz. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Hoşça kalın. Olumlamanızı Mayıs ayına kadar yapmanızı istiyorum. Hoşça kalın.